Evet, canlı yayınımız yedi nolu tatami'den devam ediyor. iki bin dokuz kırk dört kilo bayan kumite. Mavi köşe Malatya, kırmızı köşe Yalova. beş sıfır oldu mavi köşe. Mavi köşe beş sıfır, evet. beş sıfır. Evet, görüyorsunuz. Antrenörler daha heyecanlı antrenörler doğal olarak. Evet. Son kırk beş saniye. iki bin dokuz kırk dört kilo bayan kumite. Evet, kırmızı köşe Ansukçu'yu aldı. Son kırk üç saniye.
Melek Zümra Öksüz Ankara. Altı nolu tatami son çağrı. Melek Zümra Öksüz Ankara. Beş nolu tatami son çağrı.
Evet, bakalım. Aa, evet. Hansuk oldu. Evet, mavi köşe Malatyalı sporcu Hansuk ile aldı maçını. Canlı yayınımız devam edecek.